Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha önceki videoda izlediğiniz bahçe turundaki kabaklarla mücver yaptık. Mücverin yapım aşamasını sizinle beraber paylaştım. Birazdan ben de mutfağa gideyim ve sizinle beraber mücverin nasıl yapıldığını paylaşacağım. Umarım siz de denersiniz. Çok güzel oluyor tadı da. O zaman şimdi tarifine başlayabiliriz. Bahçe turunu paylaşmıştım sizlerle. Şimdi ise bahçeden topladığımız kabaklarımız var. Tabii bu kabakları biraz daha dışarıdan aldığımız kabakları ekleyeceğiz. Böylece mücver yapacağız kabaktan. Bazıları patatesle yapıyor ama biz kabaktan yapacağız. Şimdi taze soğanlarımızı küçük küçük doğruyoruz. Şimdi malzemelerimiz neler var mücver için? Taze soğan, kabak, dereotu, pul biber, karabiber, tuz, yumurtamız, kabartma tozumuz, unumuz var. Ve size ölçülerini paylaşacağım. Biraz da göz kararı açıkçası. Taze soğanlarımızı doğruyoruz. Böyle yaptık küçük küçük. Tadı güzel oluyor. Fazla da yağ koymayacağız. Fazla öyle yağlı olmayacak. Hafif bir yağ koyacağız. Zaten yağ ne kadar koyduğumuzda gösteririm size. Evet, taze soğanlarımızı küçük küçük doğradık. Şimdi de dereotlarımızı doğrayacağız. Bunları da küçük küçük, minik minik doğruyoruz. Sonra hepsini bu kapta karıştıracağız. Daha sonra şekil verip, biraz sonra şekil verip, daha sonra ocağımızın altını açacağız. Birazcık yağ kızaracak. Daha sonra evet, dereotlarımızı da küçücük küçücük doğradık. Şu an çok güzel görünüyorlar. Şimdi kabaklarımıza geçtik. Bunlar bizim bahçeden kopardığımız, bahçe turunda gördüğünüz kabaklar. Şimdi biraz üzerine, o bize az geldi. Bir 3 tane daha ekleyeceğiz. Yani biz 6 tane kabak kullanacağız mücver için. Bu sayı size bağlı. Kaç tane yumurta kullanacağız peki bunlar için?
Hepsini kullanmayabiliriz. Kabakları çok olabilir.
3 yumurta gibi bir sayımız var şu anda. Şimdi kabaklarımızı <laughs> rendeliyoruz. Rendelemeye devam ediyoruz.
Evet, 6 tane kabak çıkarmıştık ama biraz fazla geldi. 5.'yi şu an yapıyoruz ve 5 tane kabak yeterli duruyor. Büyük olan yerinde rendeliyoruz. İçinde şu an dereotu var, taze soğan var ve 5 tane de kabak var. Şu kabın içinde dereotu var, 5 tane kabak var ve taze soğan var ve 4 tane de ve şimdi 4 tane de yumurta kıracağız. Sarısıyla beyazıyla beraber hepsini koyuyoruz. Daha sonra baharatlar size kalmış. İsterseniz karabiber, pul biber de koyabilirsiniz. Yakışıyor. Tuzumuz var. Un ve tabii ki olmazsa olmazı kabartma tozu. Şu an dördüncüyü kırdık. Evet, 4 tane yumurtayı kırdık. Şöyle göz kararı bir tuz. Tuzu size bağlı. Pul biber, karabiberi de size bağlı. Biz biraz acıyı seviyoruz. <laughs> Baharatlı. Ve kabartma tozu ekleyeceğiz şimdi. Un, kabartma tozumuz kaldı. Unu ne kadar koyacağız?
4 kaşık falan.
4 kaşık. Yani kabağın tanesi kadar bir yemek kaşığı da un koyuyoruz. Şimdi bir paket kabartma tozu koyduk. Ve bunların hepsini çok güzel kaşıkla şimdi karıştıracağız. Ve köfte kıvamı elde edeceğiz. Daha sonra ise kızaran yağın içine koyup pişireceğiz.
Köfte
Yani fazla o kadar birbirini tutmayacak köfte gibi. Biraz daha cıvık. Kabak çünkü suyunu bırakıyor.
sulanıyor.
En son halini size tekrar göstereceğim. Evet. Kıvamı şöyle oldu. Yani köfte gibi kıvam beklemeyin. Suyunu bırakıyor çünkü kabak. Bu şekilde. Burada da yağımız kızarıyor. Altını açtık. Ve buraya da borcamımızın içine böyle havlu kağıt koyduk. Yağ çekmesi için, yağlı olmaması için. Ve şöyle bir kevgirle de daha sonra çıkaracağım mücverleri. Şöyle bir kaşık yardımıyla cıvık olduğu için çok rahat konulabiliyor. Yağımız kızgın. İsteyenler bunu fırında da yapabilir az yağlı ama öyle kuru oluyor. Biz o yüzden böyle tavada yağda seviyoruz.
Sonra sarımsaklı yoğurt.
Biraz sonra da sarımsaklı yoğurdunu yapacağız.
Yerken.
Üzerine dökmek için. Çok güzel oluyor sarımsaklı yoğurtla beraber afiyetle yiyebilirsiniz. Biz şimdi kapatalım. Daha sonra piştikten sonra çıkarmaya yakın tekrar videomu açıp son halini göstereceğim. Mücverlerimizi şu an ters çevirdik. Hafif kızardılar ama ışıktan fazla göremiyorsunuz kızardığını. Şu şekilde daha yapacağımız var.
Bazıları şu an pişti. Onları çıkarıyoruz. Böyle dediğim gibi havlu kağıt serdik yağını emmesi için. Siz de böyle borcamın içine havlu kağıdı serebilirsiniz. Şu an çok güzel gözüküyorlar. Ama ışık birazcık pişmemiş gibi duruyor ışıktan dolayı. Daha bir bu kadar daha bayağı daha var. O yüzden siz kabak ve yumurta sayısını istediğiniz gibi kaç kişiyseniz ona göre yapabilirsiniz. Şu an diğerleri pişiyor. Dilara şimdi sizin yerinize bir tanesini tadacak. Tadının nasıl olduğunu, pişip pişmediğini size söyleyeceğim. Ellerimizi çıkarmaya devam ediyoruz. En son şunları da koyup hepsini çıkaracağız. Daha sonra son halini sizinle tekrar paylaşırım. Evet, bahçe turunda izlediğiniz kabaklardan mücver yaptık. Çok güzel oldu, çok güzel görünüyor. Şimdi bunu afiyetle yiyeceğiz. Ayrıca sunum önerisi olarak da siz de sarımsaklı yoğurt yapıp bandırarak yiyebilirsiniz. Afiyet olsun şimdi bize. Umarım siz de bu tarifi denersiniz. Bu gibi tariflerin, yemek tariflerinin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi ve zilinizin sesini açmayı unutmayınız. Aşağıya yorumlarınızı da bekliyorum tabii ki. Hepinize de çok teşekkür ediyorum şimdiden yorumlarınız için. O zaman biz şimdi bunu yiyelim. Siz de hoşça kalın, buraya kadar bizi izlediyseniz teşekkür ederim. İyi günler o zaman şimdilik sizlere.